Bu oturumun son konuşmacısı, evet, Sayın Defne Yetim. E, konusu e, dezavantajlı bölgede akademik fırsat eşitsizliklerinin giderilmesinde Hasan Celal Güzel Çocuk Kütüphanesi örneği. Defne Hanım buyurun.
E, merhabalar, ben Defne. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Hasan Celal Güzel e, Çocuk Kütüphanesi uzman psikolojik danışman olarak görev almaktayım. E, yüzüncü yılında Gaziantep Sempozyumu, yüzüncü yılında Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı. Bu yüzden minik bir teşekkürle başlamak istiyorum. E, açtığı yolda gösterdiği hedefle e, modern bir cumhuriyet kadını olmam için e, tuttuğu ışıktan dolayı Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e teşekkürlerimle başlamak istiyorum. E, bu fırsatı sağladığı için Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne kadın dostu e, kent uygulamaları ve kadınların yanında olmasıyla Büyükşehir Belediyesi e, Başkanı Fatma Şahin'e, e, her zaman desteklediği ve her zaman arkamda olduğu için Kültür ve Turizm Daire Başkanı Hüseyin Ateş, e, Kütüphaneler ve Müzeler Şube Müdürü Murat Da ve birim sorumlum Nurcan Üregen'e tekrardan teşekkürlerimi sunuyorum ve her stresli süreçte, her bilimsel aşamada yanımda olan eşime teşekkürlerimle başlamak istiyorum. Teşekkürler. Benim konum çocuk kütüphanelerinde aile ve çocuk saati ile psikolojik danışma hizmeti alan dezavantajlı çocuk ve ebeveynlerin kütüphane kullanıcısı olma ve fırsat eşitsizliklerinin giderilmesi hakkındaki görüşleri. Hasan Celal Güzel Çocuk Kütüphanesi örneği. Ee, çocuk kütüphaneleri Gaziantep için çok önemli bir nokta çünkü Türkiye'deki ilk uygulamalı çocuk kütüphanesi Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından Gaziantep'e sunulmuş bir hizmettir. Ee, beş tane çocuk kütüphanemiz mevcut. Bunlardan biri de Hasan Celal Güzel Çocuk Kütüphanesi. Gaziantep'in dezavantajlı bölgesinde e, konumlandırılan bir çocuk kütüphanesi. iki bin on dokuz tarihinde kırk beş bin kitap koleksiyonuyla hizmete sunulmuştur. Haftanın yedi günü sekiz buçuk beş buçuk saatleri arasında hizmet vermekte. Ee, ve bünyesinde müzik, mozaik, satranç, aile ve çocuk kursu, biblioterapi, drama ve bunların yanı sıra, yanında masal saati ve aile hikaye zamanı atölyeleriyle de çocuk ve yetişkinlere yönelik faaliyetler göstermekte. Bunlardan biri de benim grup lideri olduğum Aile ve Çocuk Saati Atölyesi. Nedir Aile ve Çocuk Kursu? E, toplamda on beş hafta süren tanışma, güven atölyesi, oyun terapisi, masal terapisi, rahatlama, çocuk testleri, Kişisel sınırlar, akıl oyunları ve biblioterapi olmak üzere e, bir grup terapisi atölyesi aslında. E, kısaca bu atölyeden bahsedip araştırmamın yöntemine geçeceğim. İlk başta bu grubun planlamasını nasıl sağladık? E, kütüphane personeli arkadaşlarım ve e, birim sorumlumla birlikte bir toplantı yapıp dezavantajlı bölgedeki bir çocuk kütüphanesinin ihtiyaçları nelerdir? Bu noktaya odaklanmak istedik ve en çok şöyle bir geri bildirim aldık. Ailelerin çocuklarıyla iletişim kurmadıklarını, daha doğrusu bu noktada zayıf kaldıklarını ve aile içi iletişimde biraz daha zayıf kaldıklarını düşündüğümüz için annenin, babanın ve çocuğun birlikte katılacağı bir grup terapisinin Gaziantep adına çok güzel olabileceğini düşündük. İhtiyacı belirledikten sonra grubu duyurduk. Grup duyurulduktan sonra başvuranlar arasında kısa bir ön görüşme yapıp asıl grubu meydana getirdik. Tanışma ve güven atölyesi geçtikten sonra oyun terapisiyle devam, devam ettik. Niçin oyun terapisi? Çünkü oyun başlı başına bir terapidir der Raşide Hoca. Biz de oyunun bu terapötik gücünü ele alarak e, çocuklarda oyun hamuru atölyesi gerçekleştirdik. Organik, organik oyun hamurlarını aileleriyle birlikte kendileri yaptılar ve böylelikle enerjilerini oyun hamuruna aktarmış oldular. E, görsellerde görmüş oluyorsunuz ki kendi hayallerini çocuklar oyun hamuruna aktarıp daha sonradan sergilediler. Masal terapisi haftamıza geldiğimizde masalın iyileştirici gücü kullanılarak aynı zamanda kukla kullanımının faydalarından yararlanarak e, geri dönüştürülebilir atıklarla pet şişe, çorap, evde kullanılmayan kumaş gibi atıklarla çocuklar kendi kuklalarını meydana getirdiler ve aileleriyle birlikte bizlere bir e, masal sundular. Yine gösteri şeklinde. E, Hasan Celal Güzel Çocuk Kütüphanesi bir millet bahçesinin içerisinde bir çocuk kütüphanesidir. Çok geniş bir kompleks. Biz de bu alandan yararlanalım istedik ve o yüzden açık alanımızdan temiz havayla birlikte çocuklarla yoga yaptık. Ve yoga sayesinde çocukların enerjilerini doğru yöne aktarmaları, doğru nefes alıp vermeleri gibi birçok faydayı da elde etmiş olduk. Son haftalara yaklaştığımızda çocuk testleri ve kişisel sınırlara geldiğimizde çocukların yaşına ve gelişimsel dönemlerine uygun olacak şekilde objektif ve projektif testler uyguladık. Good Enough, e, C A T, T I T, M I P I gibi. E, ardından bu bölgedeki çocukların kişisel sınırları hakkında pek fazla bilgi sahibi olmadığını gördüğümden mütevellit, e, yine benim masalım olan Benim Bir Hula Hop'um Var adlı etkinliğimle e, çocuklarda kişisel sınırı ve hayır diyebilme eğitimi atölyesi gerçekleştirdik ve olay kartlarıyla da akabinde e, hayır demeyi uygulamalı olarak öğrenip öğrenmediklerini tartıştık.
Benim işim bitince sana devredeceğim.
Geldiğimizde biblioterapi benim için çok ama çok kıymetli.
Konuşmacı da benim.
Çünkü biblioterapi kütüphaneyle en entegre bulduğum atölye.
Doktorantım konuşacak. Onu şey yaparsın, anons edersin sen.
E, kitaplarla iyileşmedir.
Kapatacağım, sana devredeceğim. Sen devam edeceksin.
E, yine çocukların problem durumuna, yaşına ve gelişimsel dönemlerine uygun bir şekilde E, problem durumunu belirleyip bir kitap seçip bununla derinlemesine bir kitap mütalası gerçekleştirdik. Örnek veriyorum, ait olma konusunda sıkıntı yaşayan bir çocuğun Pezzetino adlı bir e, kitapla e, tartışmalar, tartışma ortamı yarattık. Son oturuma geldiğimizde sonlandırma görüşmesinde akıl oyunlarıyla sonlandırmak istedik. Daha keyifli akıllarında kalmaları için. Mantığa dayalı fikirler üretebilmeleri, e, problem çözme, fikir geliştirme, takım çalışmasını aileleriyle birlikte geliştirmeleri için yine yaşına ve gelişimsel dönemlerine uygun e, akıl oyunlarıyla sonlandırma oturumu yaptık. Biz bunları yaptık. Peki bunlar nasıl bir geri bildirim olarak geldi bize? Araştırmamın yönteminden çok kısaca bahsedeceğim. Ee, bizim araştırmamız nitel bir araştırma. Yani e, nicelin aksine, sayısal verilerin aksine sözel verileri ele aldık. E, nitel çalışma olup olgu bilim deseni, yani fenomenolojik bir e, çalışma aynı zamanda. Aile ve çocuk saatine katılan altı gönüllü ebeveyn ile onların izni dahilinde yarı yapılandırılmış görüşme formu hazırlayıp e, görüşmelerim sırasında ses kayıtları aldım. Ardından bu ses kayıtlarını bilgisayar ortamına aktarıp Word üzerinden deşifre yapıp MaxQDA yirmi programında e, tek tek kodladım.
Edersin. Konuyu söylersin. Ben kalırım, o çıkar.
Bulgularımızı da yanda göreceksiniz. E, yaklaşık yüz doksan sekiz kod çıktı. beş ana temaya göre kodladık bunları. Neler, nedir bunlar? E, aile ve çocuk kursu, kütüphane personelleri, dezavantajlı bölge, geri bildirimler, fırsat eşitsizliği. E, kısa bir şekilde bunlardan bahsedeceğim. Kişilerin ismini gizlilik ve gönüllülük esaslı olduğu için K bir, K ikiden K altı olacak şekilde kodladım. Kütüphane ve kütüphane personelleri hakkındaki görüşleri noktasında K beş, bizim için burası bir ütopya. Bu bölgede gerçekten olamayacak kadar güzel bir evren. Masal diyarı gibi. Siz ve çocuklar sayesinde sınırsızlık resmen burası, fikir ve yaratıcılık açısından derken, e, aile ve çocuk kursu hakkında K bir, buraya kursa geldikten sonra kursu ve kursun her şeyini eve taşıdık. Evde sizmişiz gibi olduk. Her şeyden önce o kadar pozitif oldum ki normalde takılıp kalacağım, üzüleceğim şeyleri bu süreçte birlikte takmamaya ve üzülmemeye başladım derken K dört resmen aile çocukların, e, çocuklarını, çocuklar ailelerini tanımıyor. Belki de hayatımızda birbirimizde koptuğumuzda bu bize kar olarak kalacak. İnanın İstanbul'daki kardeşime anlatıyorum. Grup terapisi, işte şunları bunları yaptık diye hayret, hayretler içerisinde kalıyor ve özeniyorlar. Klasik bir şey değil sonuçta. Tamam, bitireceğim şimdi. Oyun terapisi, masal terapisi falan. Ee, imkansızlık aile ve çocuğa, hatta eşleri bile birbirinden uzaklaşıyorken o kurs bizi kendimize yakınlaştırdı. Olumsuz ve olumlu yönlerini geçiyorum. Kursun kütüphane kullanımı bizim en önemli amaçlarımızdan biriydi aslında. Kayıtlara da baktığımızda kursa gelen çocuklar arasında çok fazla doğru orantı olduğunu gördük. Kurs bizim dönüm noktamız oldu. Herkesin buradaki ilgisi, güler yüzü ve fikrimizi paylaşınca tersleme gibi bir durumun olmaması, bu bize çok faydalı oldu. İsterim ki Çık Sorut'ta böyle yerler çoğalsın ve herkes topluma kazandırılsın şeklinde bitirirken, dezavantajlı bölgede olmasından dolayı K altı kütüphanenin bu bölgede önemi uçsuz bucaksız. Her hikaye setinin maddi bir külfeti var. Hem okuma adına hem ruh sağlığı adına kütüphaneler bu noktada çok önemli. Bir psikolojik danışmana gitmeyecek buradaki insanlar için bu bir hayal. Bu bölge adına büyük bir kazanç. Kursun ve kütüphanenin sayısı arttırılmalı. Bir kişi bile ülkemizi değiştirebilir şeklinde yorumlamıştır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bitirmeden önce kısa bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı, çok mutluyuz. Burada da çocuklara değindik, çocuk kütüphanelerine. E, fakat maalesef bazen çocuklar, insanlar, kadınlar, masum insanlar savaş adı altında e, öldürülebiliyorlar. O yüzden çok mutluyuz ama aynı zamanda büyük bir burukluk var içi, içimizde. Yurtta sulh, cihanda sulh diyerek bitirmek istiyorum. Barışla kalın, hoşça kalın.
Evet. Tebrik ediyorum. Sağ olun. Şöyle de takdim edeyim fotoğraf için. Çektiniz mi?
Yardım edebilir misin canım? Nasıl kapanıyor şurası?
Evet. Son iki konuşmacıdan haklarını helal etmesini istiyorum.
Birleştireceğim.
Emre Bey ile Defne Hanım'dan. Biraz onları hızlandırdık.